Merhaba sevgili arkadaşlar. YKS'ye Doğru programında AYT Matematik bölümünde bu dersimizde trigonometrik fonksiyonlarla ilgili sorular çözeceğiz. Hadi sorularımıza başlayalım. X eleman 0 pi bölü 2 açık aralığı olmak üzere sinüs 12 pi artı x artı kosinüs 17 pi bölü 2 artı x artı tanjant 7 pi artı x çarpı kotanjant 18 pi eksi x ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? 12 pi, 17 pi bölü 2, 7 pi bunlar arkadaşlar esas ölçünün büyük ölçüler, yani 2 pi'den büyük ölçüler. O halde öncelikle ne yapmamız lazım? Bizim hepsinin bir esas ölçüsünü bulmamız gerekiyor. Esas ölçüyü bulmadan önce trigonometrik çemberimizi bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. 0, pi bölü 2, pi, 3 pi bölü 2 ve 2 pi'dir. Burası birinci bölgemiz, burası ikinci bölgemiz, burası üçüncü bölgemiz ve burası da dördüncü bölgemizdir. İlk olarak şuradan sinüs 12 pi artı x ile başlıyorum. Esas ölçüyü nasıl buluyoruz arkadaşlar? 2 pi'ye bölerek. Ben 12 pi'yi 2 pi'ye böldüğümde kalan 0 olacağı için direkt olarak sinüs x'e eşit olur. Geldim kosinüs 17 pi bölü 2 artı x'e. 17 pi bölü 2'yi 2 pi'ye bölüyorum. Yani 17 pi'yi aslında 4'e bölüyorum. Kalanımız pi olduğu için kosinüs pi bölü 2 artı x olacaktır. Biliyoruz ki pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2'de fonksiyonumuz değişir. Adı değişir. O halde kosinüs ne olacaktır? Sinüs. Ama işarete baktığımızda pi bölü 2 artı x'te kosinüsümüz eksi olduğu için eksi sinüs x oldu. Tanjanta geldim. 7 pi artı x'ten aynı şekilde arkadaşlar 2 pi'ye böldüğümde pi artı x oldu. Pi artı x dediğimiz üçüncü bölgedir. Üçüncü bölgede de tanjant artı olduğu için tanjant x olur. Son olarak kotanjant 18 pi eksi x dedim. 18 pi'yi 2 pi'ye böldüğümde kalanım yine sıfırdır. O halde kotanjant eksi x oldu. Kotanjant eksi x dördüncü bölgededir ve dördüncü bölgede kotanjantımız eksidir. O halde bulunan tüm değerlerin hepsini bir yan yana yazalım. Birinciyi sinüs x artı ikinciyi eksi sinüs x bulmuştuk. Bunlar toplandığında arkadaşlar sıfır olacağı için onu yazmıyorum. Devam ediyorum. Üçüncüyü tanjant x çarpı eksi kotanjant x oldu. Eksi tanjant x çarpı kotanjant x oldu. Tanjant x çarpı kotanjant x'in değeri 1 olacağından o halde sonucumuz, cevabımız eksi 1'dir. Doğru seçeneğimiz E şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar.
Tanjant 10 derece eşittir A olmak üzere sinüs 260 derece çarpı kosinüs 100 derece bölü tanjant 260 derece çarpı kotanjant 280 derece ifadesinin A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bize 10 derece ile ilgili bir bilgi vermiş. 260, 100 hepsi 10 derece ile ilgili yorumlayabileceğimiz dereceler ve açılar. Şimdi başlıyorum birinciden. Şuraya yazayım arkadaşlar. Sinüs 270 derece eksi 10 derece olarak yazabilirim değil mi 260'ı? Devam ediyorum çarpı. Kosinüs 100'ü kosinüs 90 derece artı 10 derece olarak yazıyorum. Bölü dedim. Tanjant 260'ı tanjant 270 derece eksi 10 derece. Kotanjant 280'i 270 derece artı 10 derece olarak yorumlayabiliyorum. Hemen şuraya da arkadaşlar yine bölgelerimi ve trigonometrik çemberimi çiziyorum. Yine birinci bölgem, ikinci bölgem, 3 ve 4. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar 90 derece ve 270 derecede fonksiyon ne oluyordu? İsim değiştiriyordu. O halde burada fonksiyonumuz isim değiştirecek, ne olacak? Kosinüs 10 olacak. Peki işaretimiz ne olacak? Sinüs 270 eksi 10 derece yani 3. bölgede olduğu için 3. bölgede de sinüsümüz eksi olduğu için eksi kosinüs 10 derece oldu. Devam ediyorum. Kosinüs 90 derece artı 10 derece. Aynı şekilde arkadaşlar fonksiyonumuz isim değiştirdi. Sinüs 10 derece oldu. Peki işaretine bakalım. Kosinüs 90 artı 10 yani 100 derece ikinci bölgededir ve ikinci bölgede kosinüsümüz eksidir. Şöyle yazayım daha rahat görün arkadaşlar. Devam ediyorum. Tanjant 270 eksi 10 yani 260. Yine isim değiştirdik. Kotanjant 10 derece olduk. Peki işareti 260 3. bölgededir ve 3. bölgede tanjant artı olduğu için artıdır. İşareti yazmıyorum. Kotanjant 270 artı 10'a geldim. Aynı şekilde arkadaşlar bu da tanjanta döndü. Peki tanjant 10 derecede işaretimiz ne olacaktır? 270 artı 10 4. bölgede olduğu için 4. bölgede de kotanjant eksi olduğu için eksi tanjant 10 derece oldu. Şimdi bakıyorum. Eksi eksi burası ne oldu arkadaşlar? Artı oldu. Kosinüs 10 derece çarpı sinüs 10 derece bölü eksi dedim. Kotanjant 10 derece çarpı tanjant 10 derece. Arkadaşlar kotanjant 10 derece ile tanjant 10 derecenin çarpımı 1'dir. O halde bizim payımız ne oldu şu an? Eksi 1 oldu. Peki kosinüs 10 derece ve sinüs 10 derece ile ilgili yorum yaparken sorunun başında bana verilen hemen şuraya ya da şuraya çizeyim daha güzel olsun arkadaşlar.
Buraya açımı yerleştirdim. Şimdi tanjant neydi arkadaşlar? Karşı dik kenar uzunluğu bölü komşu dik kenar uzunluğu. Buradan pardon burası A değil arkadaşlar, 10 derece olacak. Pardon. Burası karşısı A birim 1. Burası da A kare artı 1 oldu. Karekök içinde. Şimdi yazıyorum. Kosinüs 10 derece neydi? Kosinüs arkadaşlar komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğuydu. 10 derecenin buradan bakıyorum. Aynı şekilde komşusu ne oldu arkadaşlar? 1. Hipotenüs karekök içinde A kare artı 1 oldu. Sinüse geliyorum. Sinüs 10 derece. Sinüs 10 derecemizin karşı dik kenar uzunluğu A bölü hipotenüsümüzün uzunluğu karekök içinde A kare artı 1 oldu. Bir de aynı şekilde eksi 1'e bölüyordum. O eksi 1'i de böldüğüm için direkt başa yazdım. Eksi A bölü ikisinin çarpımından da ne olacaktır arkadaşlar? A kare artı 1 olacaktır. O halde doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyon sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bir ABC üçgeninde AB doğru parçasının uzunluğu 4 cm, AC doğru parçasının uzunluğu 5 cm ve sinüs A açısının sinüsü karekök 39 bölü 8 olduğuna göre BC doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bir üçgenden bahsetmiş arkadaşlar. Biz de hemen şuraya ABC üçgenimizi bir çizelim. ABC üçgenimi çizdim. Bana diyor ki AB doğru parçasının uzunluğu 4 santimetre. Buraya 4 dedim. AC doğru parçasının uzunluğu 5 santimetre. 5 dedim. Benden istediği BC'ye de BC doğru parçasının uzunluğu da x diyorum arkadaşlar. Şimdi hemen aklımıza aslında ne geliyor buradan? Kosinüs teoremi geliyor. Kosinüs teoremine göre x kare 5'in karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 4 çarpı A açısının kosinüs değeriydi. Peki arkadaşlar buradan bulabilmemiz için bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Kosinüs A'nın değerini. Peki biz neyi biliyoruz? Sinüs A'yı biliyoruz. O halde ben hemen bir dik üçgen çizsem arkadaşlar. Bu sefer aynı şekilde isimlendirdim. Sinüs A. Sinüs neydi arkadaşlar? Karşı dik kenar uzunluğu bölü hipotenüsün uzunluğu. Peki Pisagor'dan AD doğru parçasının uzunluğu da 8'in karesi 64'ten 39'u çıkarttığımızda 25 buluruz. 25 de aynı şekilde nedir? 5 olarak dışarı çıkacaktır. Peki yerine yerleştiriyorum. 16 eksi 2 çarpı 5 çarpı 4 dedim. Şimdi kosinüs A'yı yani komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüsü buluyorum. A açımızın komşusunda kim var arkadaşlar? 5. Hipotenüsümüzün uzunluğu kaçtı? 8. Sadeleştirelim.
X'in karesi 25 artı 16, 5 kere 5 25. Sadeleştirdik. X'in karesi 16. Demek ki x değerimiz de 4. X dediğimiz neydi arkadaşlar? BC doğru parçasının uzunluğu. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Karekök a eksi kosinüs x çarpı karekök a artı kosinüs x bölü sinüs x çarpı sinüs x artı 7 eşittir 1 eşitliği veriliyor. Buna göre a'nın en büyük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize bu eşitlik verilmiş. Biz hemen ne yapalım? Bir öncelikle yazalım eşitliğimizi. Karekök a çarpı eksi kosinüs x çarpı karekök a artı kosinüs x. Gördüğümüz gibi nedir bu arkadaşlar? İki kare farkıdır. O halde buradan ne gelecektir? A eksi kosinüs kare x gelecektir. Peki biri karşı tarafa, yani sin x çarpı sin x artı 7'yi de karşısına ne yapabilirim? Yazabilirim arkadaşlar. O halde a eksi kosinüs kare x, ne yapalım? Bunu dağıtalım. Sinüs kare x artı 7 tane sinüs x oldu. Peki arkadaşlar buradan 7 sinüs x'i bu tarafa eksi 7 sinüs x olarak geçirdim. Burada sinüs x'in karesi vardı. Kosinüs x'in karesini buraya geçirdim. Peki bu eşitliğimizin sonucunun ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 1 olduğunu biliyoruz. A eksi 7 sin x eşit sinüs x eşittir 1. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar en büyük değeri diyor. O halde biz sinüs x'in de en büyük değeri. Sinüs en çok kaç olabilir arkadaşlar? 1 olabilir en fazla. O halde a eksi 7 eşittir 1 ise a'nın en büyük alabileceği değer 8'dir. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuz gelsin arkadaşlar. ABC dik yamuğunda DC doğru parçası paralel AB doğru parçası ve AC doğru parçası diktir BD doğru parçasıdır. Burada şeklimizi vermiş. AB doğru parçasının uzunluğu 6 santim, DC doğru parçasının uzunluğu 3 santim, ACD açısının ölçüsü alfadır. Verilenlere göre kotanjant alfa çarpı kosekant alfa çarpımı kaçtır? Şimdi hemen bir bizi şeklimizi bir çizelim. Üstünde yorumlarımızı yapalım arkadaşlar. Bu bir dik yamukmuş. Evet. Dik yamuk ve ne yapıyor? Köşegenlerimiz var arkadaşlar. Dik yamuk olduğu için buralar 90 derece. Aynı şekilde burayı da öyle vermiş. Harflerimizi de yerleştiriyorum. Ondan sonra bir bakalım. AB burası da ne oldu? E'ymiş. 3, 6. Peki bu açımız neymiş arkadaşlar? Alfa. Bize burada paralelliği verdiğine göre burası da ne oldu? Alfa oldu. Aynı şekilde ben buraya beta açısı diyebilirim. Burası da ne oldu? Beta oldu. Bu iki üçgen arasında, yani DEC ile EAB üçgenleri arasında bir benzerlik var. Peki nasıl bir benzerlik? 3'e 6, yani 1'e 2. O halde ben buraya K birim dersem arkadaşlar burası da kaç birim olacaktır? 2K birim olacaktır. Peki aynı şekilde buranın da 90 derece olduğunu biliyorum.
Öklit'i hatırlayalım. Öklit neydi arkadaşlar? DE'nin karesi, hemen DE doğru parçasının karesi AE doğru parçasının uzunluğu çarpı EC doğru parçasının uzunluğuna eşitti. Peki biz AE doğru parçası uzunluğuna ne dedik? 2K. EC doğru parçası uzunluğuna da K dedik. Aynı şekilde o halde burası 2K'nin karesi oldu. Her iki tarafın karekökünü aldığımda DE doğru parçasının uzunluğu da ne oldu arkadaşlar? Karekök 2K oldu. Onu da yerine yazıyorum. Şimdi şu üçgenimize bakmanızı istiyorum. Hatta ben onu bir daha aşağı çizeyim, daha rahat görelim. 90 derecemiz D, E ve C'miz var. K, karekök 2K, burası da 3 oldu. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? K değerini bulabilmemiz gerekiyor arkadaşlar ki açımız da burada alfaydı, onu unutmayalım. Alfa açısının trigonometrik oranları ile ilgili bir şeyler yapabilelim. Hemen buradan yazıyorum. Pisagor'dan K'nin karesiyle karekök 2'nin karesi 3'ün karesine eşittir. Buradan arkadaşlar 3 tane K'nin karesi 9. Her iki tarafı 3'e böldüm. O halde K de kaçmış? Karekök 3. Hemen yerine yazıyorum. Burası karekök 3 oldu. Karekök 2 çarpı karekök 3'ten burası da kaç oldu? Karekök 6 oldu. Şimdi artık kotanjant alfa değerimize geldim. Kotanjant alfa neydi arkadaşlar? Komşu dik kenar uzunluğu bölü karşı dik kenar uzunluğuydu. Alfa açımızın komşusu kim? Karekök 3. Karşısı kim? Karekök 6. Çarpı. Kosekant alfa 1 bölü sinüs alfadır. O halde onu da 1 bölü sinüs alfa neydi? Karşı dik kenar uzunluğu bölü hipotenüsün uzunluğuydu. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Karekök 3, karekök 6, 3 bölü karekök 6. Buradan da biliyoruz ki bu ikisinin çarpımı 6 oldu. 1, 2 olacaktır. O halde doğru cevabımız karekök 3 bölü 2 yani A seçeneğidir arkadaşlar. Merhaba sevgili arkadaşlar. YKS'ye Doğru programında AYT Matematik bölümünde trigonometrik fonksiyonlarla ilgili sorular çözerek dersimize başlıyoruz. Hadi başlayalım. ABCD bir dikdörtgen. 4 çarpı DE doğru parçasının uzunluğu eşittir 6 çarpı EC doğru parçasının uzunluğu. O da eşittir 3 çarpı CB doğru parçasının uzunluğu olduğuna göre kotanjant alfa değeri kaçtır? Bize bir dikdörtgen vermiş arkadaşlar. ABCD dikdörtgeni. Ben de hemen dikdörtgenimizi tekrar bir çizmek istiyorum. Üstünde bir yorumlarımızı yapalım. Dikdörtgenmiş ve harflerimiz de neydi? A, B, C, D'yi yazdım.
Burada da bir E noktamız varmış. Açımız da alfa. Peki bize burada bir eşitlik vermiş arkadaşlar. Eşitliği de buraya yazıyorum. Oradan herhangi bir oran olarak yazacağım. Şimdi 4, 6 ve 3 sayılarını kaçta eşitleyebiliriz arkadaşlar? 12'de. O halde ben DE doğru parçasının uzunluğuna 3K diyorum. 3K diyorum. EC doğru parçasının uzunluğuna 2K diyorum. CB doğru parçasının uzunluğuna da 4K diyorum. Bir dikdörtgende arkadaşlar karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için AB doğru parçasının uzunluğu da 5K oldu. Aynı şekilde AD doğru parçasının uzunluğu da 4K oldu. Peki bu tanıdık bir üçgen mi arkadaşlar? ADE üçgenine bakalım. 3K, 4K ise burası da kaç oldu? 5, 5K. Peki arkadaşlar gördüğümüz üzere AEB üçgenimiz bir ikizkenar üçgen. Çünkü bu kenarda 5K bu da. O halde burası da kaç oldu arkadaşlar? Aynı şekilde alfa derece. Ben burada Z kuralından yani paralellikten burası da alfa derece oldu. Peki benden neyi istiyordu? Kotanjant alfa istiyordu. O halde kotanjant alfa dediğim komşu dik kenar uzunluğu bölü karşı dik kenar uzunluğuydu. Alfanın komşusu 2K, 2K, karşısı ise 4K. Bunlar sadeleştirildiğinde cevabımız 1 bölü 2 yani A seçeneğidir arkadaşlar. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Karekök 3 çarpı kosinüs 20 derece artı sinüs 20 derece bölü sinüs 100 derece ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bu daha önce de karşımıza çıkan bir soru tipi arkadaşlar. Şimdi karekök 3 dediğimiz aslında tanjant 60 derecedir arkadaşlar. Peki tanjant 60 derece aynı zamanda neye eşitti? Sinüs 60 derece bölü kosinüs 60 derece. Peki ben bunu karekök 3 gördüğüm yere bu eşitliği yazarak başlıyorum arkadaşlar. Sinüs 60 derece bölü kosinüs 60 derece. Burada ne varmış? Kosinüs 20 derece artı sinüs 20 derece bölü sinüs 100 derece. Peki paydaları eşitlemek adına arkadaşlar bunu da kosinüs 60 derece ile çarpıyorum. Şimdi bakalım nasıl bir ifade geliyor. Sinüs 60 derece çarpı kosinüs 20 derece artı sinüs 20 derece çarpı kosinüs 60 derece. Bunları tek bir paydada yazabilirim artık. Kosinüs 60 derece çarpı sinüs 100 derece. Yukarıdaki ifade tanıdık bir ifade mi arkadaşlar? Sinüs 60 kosinüs 20. Sinüs 20 kosinüs 60'tan. Aslında bu nedir? Toplam formülüdür. O halde yukarısı sinüs 80 dereceye eşit olmuş oldu. 60 ile 20'yi topladık. Kosinüs 60 derecenin değeri nedir? 1 bölü 2 çarpı sinüs 100 derece. Aslında arkadaşlar sinüs 100 derece Biliyoruz ki 180 derece eksi 80 derecedir. Dolayısıyla o da sinüs 80 dereceye eşittir. O halde ne oldu? Sadeleştirdiler. 1 bölü 1 bölü 2'den o halde cevabımız 2 oldu. Yani E şıkkı arkadaşlar. Ters trigonometrik fonksiyon sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Sinüs arktanjant 1 bölü 3 artı ark kotanjant 2 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Ters trigonometrik fonksiyonlarımız neydi arkadaşlar? Şimdi hemen öncelikle şuradan başlıyorum. Arktanjant 1 bölü 3. Bu ne demektir arkadaşlar? Demek ki bir tane açımız, ben buna x diyorum. X açısının tanjant değeri 1 bölü 3'müş. O halde tanjant neydi? Karşı dik kenar uzunluğu bölü komşu dik kenar uzunluğu oldu. Hipotenüsten 1'in karesiyle Pisagor teoreminden hipotenüsü bulurum. 1'in karesiyle 3'ün karesi 10'dur. Karekök 10'a eşit olmuş oldu. Peki bu değerimizi böyle bulduk. Devam ediyorum. Ark kotanjant 2'yi de buraya çözümlemesini yapayım. Ark kotanjant 2. Şöyle ayıralım. Bu sefer de arkadaşlar buradaki açıya alfa diyorum. Kotanjant neydi? Komşu dik kenar uzunluğu bölü karşı dik kenar uzunluğu. Komşusu 2, karşısı 1 oldu. Pisagor teoreminden 2'nin karesiyle 1'in karesinin toplamı 5'tir. Dolayısıyla ne oldu? Karekök 5 oldu. Şimdi peki arkadaşlar ifade neye dönüştü? Sinüs. O halde bu açımız neymiş? X'miş. Yani ark tanjant 1 bölü 3 olandan. Aynı şekilde bu açıda alfa oldu. Bu bir toplam formülüdür. Toplam formülü nasıl yazarız arkadaşlar? Sin x çarpı kos alfa artı kosinüs x çarpı sinüs alfa. Sinüs x değerimiz. Buradan bakıyorum. Karşı dik kenar uzunluğumuz 1 bölü hipotenüsümüz karekök 10. Buraya geliyorum arkadaşlar. Çünkü alfa açısının kosinüs değerini istiyor. Bu da komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğundan yazdım. Kosinüs x, kosinüs x'imiz komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüsümüzün uzunluğu. Sinüs alfaya geldim. Karşı bölü hipotenüsümüzün karşı dik kenar bölü hipotenüs uzunluğumuza geldim. Peki burayı çarptım. 2 bölü karekök 50. Aynı şekilde burası da 3 bölü karekök 50. Paydaları aynıysa 5 bölü karekök 50 oldu. Peki karekök 50 nedir arkadaşlar? 25 kere 2'dir. 5 bölü 5 karekök 2. Sadeleştirdim. 1 bölü karekök 2. Bakıyorum arkadaşlar şıklarda yok. O halde ne yapalım? Hemen bir şuraya yapıyorum. Evet. 1 bölü karekök 2'yi karekök 2 ile genişlettiğimde o halde cevabımız karekök 2 bölü 2 yani C şıkkıdır arkadaşlar.
Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. 1 bölü 48 çarpı sinüs x eşittir kosinüs x çarpı kosinüs 2x çarpı kosinüs 4x olduğuna göre sinüs 8x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir burada dursun. Ben 48'i de karşıya atarak başlıyorum. Sin x, sinüs x çarpı kosinüs x çarpı kosinüs 2x çarpı kosinüs 4x. Şimdi arkadaşlar sinüs x çarpı kosinüs x'in birlikte olduğu bir formül vardı. Şimdi ben bunu böyle yazınca hatırlayacaksınız. 48'i 24 çarpı 2 yazıyorum. Bu formül neydi arkadaşlar? Yarım açı formüllerinden sinüs 2x'e eşitti. Burada 24'ümüz dursun. Buradan kim geldi? Kosinüs 2x, kosinüs 4x. Tekrar şu ikisine bakmanızı istiyorum. Sinüs 2x ile kosinüs 2x. Ben yine şöyle yazayım. 24'ü 12 çarpı 2 yazıyorum. Sinüs 2x çarpı kosinüs 2x. Bu neye eşit oldu arkadaşlar? Sinüs 4x'e. Burada kosinüs 4x'im var. Burada da kosinüs 4x'im. Burada da ne kaldı? 12 kaldı. Tabi burada birleri unutmayalım arkadaşlar. Şimdi sinüs 4x ile kosinüs 4x aynı mantıkla. 12 6 çarpı 2'dir. 6 çarpı 2 çarpı sinüs 4x çarpı kosinüs 4x diyorum. Burası da neye eşit oldu arkadaşlar? Sinüs 8x'e eşit oldu. Burada 6'mız var ve formülümüzden ne geldi? 1 vardı. O halde sinüs 8x'i bizden istediği için her iki tarafı 6'ya böldüğümde sinüs 8x değerim 1 bölü 6'ya eşit olmuş oldu. Yani doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Trigonometrik denklem sorumuzla devam edelim arkadaşlar. X eleman 0 pi bölü 2 kapalı aralığında olmak üzere tanjant 2x çarpı tanjant 4x eşittir 1 denklemi veriliyor. Bu denklemin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Şimdi hemen bir denklemimizi yazalım arkadaşlar. Tanjant 2x çarpı tanjant 4x 1'e eşitmiş. Biz daha önceden ne biliyoruz arkadaşlar? Tanjant 2x ile kotanjant 2x'in eşiti de 1'dir. O halde buradan şu çıkarımda bulunabilir miyiz? Tanjant 4x eşittir kotanjant 2x olur arkadaşlar. Peki tanjant 4x'i yazdım. Kotanjantı tanjanta çevirmek için ne yapabilirim? 90 dereceden çıkartabilirim. O halde 90 derece eksi 2x birbirine eşit olmuş oldu. Şimdi trigonometrik denklemlerde ne yapıyorduk arkadaşlar? İki tarafta birbirine, yani eşitin iki tarafında da aynı trigonometrik fonksiyon varsa 4x eşittir 90 derece eksi x diyorduk. Artı tanjantta kotanjantta 180 pardon K 180K diyorduk. Sinüsle kosinüste ise arkadaşlar 2K pi yani 360K diyorduk. Şimdi biz tanjanta çalıştığımız için böyle yazdık. 2x'i de karşıya aldığımda 4x 2x daha 6x eşittir 90 derece artı 180K oldu arkadaşlar. Ne yapıyorum? Her tarafı 6'ya bölüyorum her birini. X eşittir 15 derece artı 30K oldu. Şimdi çalıştığım aralık burada çok önemli arkadaşlar. 0 pi bölü 2 kapalı aralığında çalışıyorum. Ne yapalım? Hemen şuraya K'ya 0 verirsem arkadaşlar x kaç olur? 15 derece. K'ya 1 verirsem 15 derece artı 30'dan 45 derece. Şuraya yazayım. K'ya da 2 verirsem arkadaşlar 15 derece artı 30 dereceli 2'yi çarptım 60'tı, 75 derece oldu. Daha fazlasını verdiğimde arkadaşlar aralığımı sağlamaz geçer. O halde 3 farklı değer buldum. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.